Telefonlar her geçen gün daha da güçleniyor ve tüketiciler ise yeni çıkan telefon modellerinin hızına yetişemiyor. Son derece medyatik akıllı telefonlar ve diğer cep telefonlarının yanında şaşırtıcı ve inovatif başka telefonlar da pazarda kendine yer bulabiliyor. Bu videoda ise sizler dünyanın en inanılmaz, sıra dışı ve iyi telefonlarını bir araya getirdik. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Tiny T bir. Dünyanın en küçük telefonu olarak piyasaya çıkan Zanco Tiny T bir on sekiz gram ağırlığında. Zanco Tiny T bir ilk bakıldığında oyuncak gibi geliyor. Telefonu avucuna alan kişilerin şaşkınlıkla baktığı Tiny T bir büyük ilgi görüyor. Tiny T bir kırk altı nokta yedi milimetre boyuna sahip. Her ne kadar ufacık olsa da bir cep telefonundan beklenen her şeyi yapabiliyor. Zanco Tiny T birin özelliklerine bakıldığında sesli arama ve metin mesajı gönderebilirken altmış beşe otuz iki piksel ekran çözünürlüğüne sahip. Kendisi gibi ufak bir O L E D ekrana sahip olan Tiny T bir on üç gram ağırlığında bulunuyor. Tiny T bir nano sim kartlarla uyum sağlarken micro U S B üzerinden şarj edilebilme özelliğine sahip. Tiny T bir çok küçük olduğu için kaybolabilir. Bu nedenle telefonun yanında bir boyun askısı da veriliyor. Polytron şeffaf telefon. Tayvan merkezli Polytron Teknoloji şirketi görmekte bile zorlanacağınız ilk şeffaf akıllı telefonu üretti. Çalışmaz haldeyken donuk bir görünüme sahip olan telefon, elektrik verildiğinde bambaşka bir hal alıyor. Polytron'un web sayfasında yaptığı açıklamaya göre sıvı kristal moleküller diziliyor. Işın dizinin üzerinden geçiyor. Polivizyon net bir görünüme sahip oluyor. Şeffaf telefonun elektrik kabloları görünmese de batarya ve sim kartı net bir şekilde fark ediliyor. Açma tuşu da telefonun üst kısmında belirgin bir şekilde duruyor. Geliştirme süreci sonundaki amaç telefonu görünmez kılmak. Polytron Technologies geçmişte de tamamen şeffaf U S B disk üretmeyi başarmıştı. Freedom iki yüz elli bir. Freedom iki yüz elli bir markalı telefonun iki yüz elli bir R S yani dört dolardan daha ucuz bir fiyata yaklaşık yirmi T L'ye satılıyor. Hindistan'da ortaya çıkan bu telefon dünyanın en ucuz telefonuna sahip. Bu kadar ucuz fiyata alınacak telefon oyuncak telefonlardan bile kötü olur diye düşünebilirsiniz ama durum hiç de öyle değil. Telefon özellikleri şöyle: dört inç ekran, bir nokta üç gigahertz işlemci, bir gigabayt RAM, üç nokta iki megapiksel arka, sıfır nokta üç megapiksel ön kamera çözünürlüğü, otuz iki gigabayta yükseltilebilen hafıza, üç G, Wi-Fi, Bluetooth ve G P S özellikleri bulunuyor. Bu cihazın Hindistan'ın yoksulları için geliştirildiğini ve herkesi internete bağlamayı hedeflediğini bilmemiz gerekiyor. Bu nedenle bu özellikler ve fiyat gerçekten çok büyük bir avantaj olarak görülüyor. Cat S altmış.
Cat S altmış dünyanın ilk entegre termal kameralı akıllı telefonu ve dünyanın en sağlam telefonu. Cat S altmışın içinde dünyanın en önde gelen termal görüntüleme teknolojileri üretici FLIR tarafından tasarlanmış bir termal kamera bulunuyor. Telefon ile kapı ve pencere kenarlarında ısı kaybı olup olmadığının test edilebileceği, elektrikli cihazlardaki ısınmanın görülebileceği ve tamamen karanlıkta dahi termal kameranın kullanılabileceği belirtiliyor. Telefon ayrıca beş metre derinlikte bir saate kadar su geçirmez özelliğe sahip. Bu özelliği nedeniyle telefonun su altı kamerası olarak da kullanılabiliyor. Su ve toz geçirmez olmasının yanı sıra firma bir nokta sekiz metreden düşmelere karşı ürüne zarar gelmeyeceğinin garantisini veriyor. Samsung S P H N iki yüz yetmiş Matrix. Karşınızda dünyanın en çirkin tasarımlı telefonu. İlk Matrix filminde ikonik Nokia modeli sekiz bin yüzü başroldeki karakterin elinde görmüştük. Nokia'nın bu harika reklam sayesinde büyük prestij kazandığını kabul etmek lazım. Matrix Reloaded'ın vizyona girmesiyle birlikte bu defa Samsung şansını denedi ve Matrix ismiyle fütüristik bir telefon tasarımı yaptı. Ancak beş yüz dolarlık telefon o kadar sert ve çirkin görünüyordu ki çok az insan onu satın almaya cesaret edebildi. İnsanlar gelecekten gelmiş gibi görünen ve bugünün değerlerinden çok farklı, çok uç noktadan görünen tasarımları kolay kabullenemiyor. Samsung'un Matrix tasarımı da bu muhafazakarlığın kurbanı oldu. Siemens Xelibri altı. Kadınlar için özel bir telefon tasarlama çabasının sonucu olarak ortaya çıkan Siemens Xelibri altı, iki bin altı yılında farklı tasarımlarla rakiplerinin arasından sıyrılmaya çalışan telefonlar kervanına katılmıştı. Makyaj aynası şeklinde tasarlanan telefon ne yazık ki pratik kullanıma çok uygun değildi. Şık davetlerde, özel gecelerde, en güzel kıyafetlerin içinde alımlı kadınların makyaj aynalarını kulağına götürüp konuşması çok garip bir görüntü oluşturuyordu. Zaten telefon da piyasaya çok dayanamadı. Energizer Power Max P on sekiz K Pop. Bu telefona tuğla telefon deniliyor çünkü Power Max P on sekiz K Pop'un kalınlığı hemen hemen üç adet iPhone'dan daha fazla. üç ile dört santim arasında bir kalınlığa ve yarım kilogram ağırlığa sahip olan Energizer Power Max böyle olmasının sebebi ise bataryası. Cihaz dev gövdesinin altında tam on sekiz bin megahertz kapasiteli batarya paketi barındırıyor. Üreticiye göre telefon bu sayede aralıksız iki gün boyunca video oynatabiliyor. MediaTek'in Pump Charge teknolojisi sayesinde on sekiz watt hızlı şarj desteği sunan telefonun bataryası tam sekiz saatte tamamen doluyor. Video ve oyun oynatılmadığında tek şarj ile elli gün sizi idare edebiliyor.
Grace Luxor Las Vegas Jackpot. Ağaç bir gövde etrafında yirmi dört ayar altın kaplama, ön yüzünde ise siyah elmaslar kullanılarak hazırlanmış olan modeli değerli madenlerden ayırdığınızda yüz T L dahi vermeyeceğiniz özelliklere sahipken Las Vegas'ta düzenlenen bir açık arttırmada yaklaşık üç milyon T L'ye satıldı. Modelin herhangi bir seri üretimi bulunmuyor ve dünyada tek bir kişi sahiptir. Falcon Supernova Pink Diamond iPhone altı. Dünyanın en pahalı telefonunu bir insanın elinde kullanırken görmek imkansız. Dünyanın sayılı elmasları kullanılarak hazırlanmış iki modelde tek parçadan oluşan büyük pembe ve mavi elmaslar onları paha biçilemez kılıyor. Altın kaplamanın yanında üzerinde taşıdıkları elmaslar onları eşsiz kılarken değerli maden ticareti yapan bir şirket tarafından hazırlanmıştır. Telefonun fiyatı ise doksan beş milyon dolar. Siz böyle bir telefona bu kadar para verir miydiniz? Vertu Signature Cobra. Bir dönemin en pahalı telefonu ancak zamanla listede gerileyerek yerini diğer modellere bıraktı. Seri üretimi yapılarak birçok ülkede satışa çıkartılan model gerçek hayatta karşılaşabileceğiniz bir telefon. Tamamen altın kullanılarak hazırlanmış olsa da üzerinde sahip olduğu yılan motifli pembe elmas yılan fiyatını yaklaşık bir milyon T L yaparken telefonun en büyük eksiği yılan oyununun bulunmaması. Hatta telefonda ciddi bir özellik bulunmuyor. Sadece gösteriş merakları için hazırlanmıştır. N T T Docomo K Y bir L. Japonya'nın en büyük telekomünikasyon firmalarından N T T Docomo, beş nokta üç milimetre kalınlığında bir telefon üretti. Dünyanın en ince ve en hafif telefonlarından biri. beş nokta üç milimetre kalınlığında ve dört G destekli telefon, kredi kartı büyüklüğünde ve böylece cüzdanların kredi kartı ceplerine sığabiliyor. kırk yedi gram ağırlığındaki telefonun ekranı da elektronik kitap okuyuculardaki gibi e-kağıt teknolojisine sahip. Yalnızca arama, mesaj gönderme ve internet tarayıcısı özelliklerine sahip olan cihaza harici bir uygulama yüklenemiyor. Telefonda kamera da bulunmuyor. Uçan telefon L G beş yüz beş by L G. Dronlar ile ulaşılamayan pek çok yeri yön ve konum ayarları ile görmek mümkün. Akıllı telefonlar ise sürekli gelişen yeni modelleriyle insanlığın vazgeçilmez en önemli teknolojisi. L G bu iki teknolojiyi birleştirerek kullanıcıların belki de ileride vazgeçilmezi olacak yeni bir teknolojiye imza attı. Bu yeni teknoloji ürünü telefon video görüşmeleri sırasında veya bir selfie çekerken havada süzülebiliyor. Kullanıcının isteği doğrultuda üç yüz altmış derece dönebiliyor. Ayrıca tüm adrenalin düşkünü kullanıcıları için de uçurumdan atlama, bungee jumping sırasında veya sörfte havada onlara eşlik eden, yanlarından ayırmayacağı bir ürün. Cihazın bir diğer özelliği ise kendi kendine şarj edebilmesi. beş bin C C yüksek yoğunlukta fenere sahip.
Oppo R on bir Plus. Üreticiler telefonlar büyüdükçe ve güçlendikçe pil ömründen fedakarlıkta bulunmak zorunda kaldılar. Artık neredeyse hiçbir akıllı telefon bir haftalık pil ömrü sunmuyor. Ancak pil ömrüne öncelik veren telefon üreticileri de var. Oppo R on bir Plus piyasadaki en güçlü telefonlardan biri olduğu kadar pil ömrüyle de öne çıkıyor. dört bin megahertzlik pile sahip cihaz P C Park dört Android'e göre on altı saatten uzun pil ömrüne sahip tek cihaz ve üstelik beş binin üzerinde puan elde ediyor. Üzücü olan ise telefonun sadece belirli ülkelerde satılması.